Evet değerli arkadaşlarım, İslam öncesi Türk tarihinden bir sorumuzu çözelim. Asyon Devleti'nin, Asyon Devleti e, İslam öncesinde kurulmuş olan Türk devletlerimizdendir ve tarihte bilinen teşkilatı ilk Türk devleti. Orta Asya tarihinin ilk imparator devleti olarak bilinir. Topluluk İskitler. Devletin yıkılmasından sonra beşinci yüzyılın ortalarında dört yüz elli gibi kurularak hakimiyet alanını Afganistan'dan Kuzey Hindistan'a kadar genişleten ve kaynaklarda adı Haytal, Heptal olarak geçen Türk asıllı devlet hangisidir diyor. Arkadaşlar Asyon Devleti'nin parçalanmasıyla Çin'in kuzeyinde Tabgaç Devleti, Moğolistan'da Avar Devleti, Afganistan ve Hindistan coğrafyasında Akun Devleti ortaya çıktı. Akun diğer bir ifadeyle Eftalit, Heptal, Haytal olarak farklı kaynaklarda da geçer. Yani bunun doğru cevabı Akun'dur. Akunlar Hindistan, Afganistan bölgesinde kurulmuş. Avarlar Moğolistan'da, Tabgaçlar Çin'in, Çin'in kuzeyinde. E, Babür ve Gazneliler İslami dönemde, Türk İslam devletleri. Gazneliler Hindistan'da e, ve Afganistan'da İslami dönem ama Gazneliler ise Hindistan'da Timur'un torunları tarafından kurulmuştu. Bu sorunun doğru cevabı B seçeneğimiz olacaktır. Bu arada Türk devletlerinin kurulduğu yeri unutmuyorsunuz, tamam mı? Önemli. İşte Babür Hindistan, Gazne, Afganistan, Hindistan, Tabgaç, Kuzey Çin, Avar, Moğolistan, Akun, İslam öncesinde Afganistan ve Hindistan bölgesi.